Şehri olarak maneviyatını koruyor. Ayrıca Anadolu'nun dört direğinden biri olan Hazreti Pir Şeyh Şaban Veli'nin türbesinin bu topraklarda oluşu Kastamonu'da yaşayan insanların şansı olarak yorumlanıyor. Peki bu türbenin bahçesindeki çeşmeden zemzem suyu aktığını biliyor muydunuz? Sahabe-i kiramdan Kays-ül Hamedani Asgar Hazretlerinin ve Ahmet Yesevi talebelerinden Yusuf Horasani'nin burada yattığını, Anadolu'daki ilk Türkçe Kur'an çevirisinin Candaroğulları döneminde Kastamonu'da yapıldığını biliyor muydunuz? Türkiye'deki ilk sanat okulunun burada kurulduğunu, köy enstitüsü sistemini Osmanlı Meclis-i Mebusanı'nda ilk dile getirenin Kastamonu Milletvekili İsmail Mahir Efendi olduğunu, köy enstitülerinin kurucusu İsmail Hakkı Tonguç'un ilk öğretmenlik eğitimini Kastamonu'da aldığını, ilim irfana önem veren Kastamonu'da Yakup Ağa, Yılanlı, Nasrullah ve İsmail Bey